Kritik, önemli bir ziyaret olduğunu söyleyelim. Özellikle Türk rehineler halen IŞİD'in elinde. İki ülke neler yapabilir buna karşı? Ortak çalışmalar, çabalar ele alınacak bu bugünkü ziyarette, Mesut Barzani ziyaretinde. Sadece bu konuda değil, IŞİD krizi sonrasında Irak'ta hükümet kurma çalışmaları var. İşte buna ilişkin de yine iki ülkenin değerlendirmeleri olacaktır. Bu noktada bir Kürt devleti oluşumuna ilişkin Mesut Barzani sözleri dikkat çekiciydi. Halkımızın kendi kaderini tayin etmesi için çalışmalarımızı devam ettireceğiz demişti. İşte tüm bu görüşme, görüşler ışığında bugünkü görüşmeler gerçekleşecek. Mesut Barzani ilk olarak Çankaya Köşkü'ne geldi. Yaklaşık bir saattir de köşkte Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'le görüşüyor. Sonrasında hemen karşıya geçecek. Yani Başbakanlık resmi konutuna ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la da bir araya gelecek. Tabii IŞİD, Irak'taki hükümet kurma çalışmaları önemli ama iki ülke arasında da önemli bir enerji anlaşması var. Yaklaşık bir aydır Türkiye üzerinden Kürt petrolü satılıyor. Onun geliri de Halkbank'ta toplanıyor. Aynı zamanda kalıcı hesap oluşturulmasına ilişkin çalışmalar var. İşte buna ilişkin de anlaşmada gelinen noktaya ilişkin de değerlendirmeler yapılacaktır. Bugün Mesut Barzani'nin temasları sırasında Cumhurbaşkanı ve Başbakan'la görüşecek dedik. Akşam saatlerinde de Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu Barzani'ye iftar yemeğinde ağırlayacak diyelim ve sözü yeniden sana bırakalım Didem.